Açısından bir talebimiz oldu. Başkanım sağ olsun bugün sabah muhtarlarımızla bir araya geldi. Onların dertlerini, sıkıntılarını yerinde görerek, inceleyerek kendileriyle buluştular. Onlar da sorunlarını anlatma fırsatı buldu başkanıma hem daire başkanlarımıza. Daha sonra biliyorsunuz Dalaman'da büyük bir yatırım başlatmıştık. 32 milyon TL'lik kanayan bir yaramız vardı. Hem Turgut Reis Caddesi hem Seyfettin Caddesi. Turgut Reis Caddesi'nin 1 kilometre, 1 kilometre 100 metre kısmı asfaltı tamamlandı. Birinci katı 8 santim olan. Daha sonra üst kaplamasını da Seyfettin Caddesi'nde beraber tekrar atacağız. Orada bir inceleme yaptık. Yolumuz güzel oldu. İnşallah bir 10 gün içinde tahminen Seyfettin Caddesi'ne de başlayacağız. Ara sokaklar var. Mimar Sinan, Cengiz Topel, onların parke taşı döşeme işlemleri başlayacak bugün yarın. Daha sonra da Seyfettin Caddesi'nde bir çalışmamız devam edecek. En kısa sürede umarız seçimlerden önce yolumuzu açmış olacağız. Tabii yine başkanımla beraber hep beraber burada yolun açılışını yapacağız. Ben buradan önce Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'e, il başkanıma ve daire başkanlarıma çok teşekkür ediyorum bu hizmetler, yatırımlar için. Biz bunu hem il başkanımız olsun hem başkanımıza ilettiğimizde böyle böyle bir sorunumuz var başkanım. Yıllardan beri ilçe belediyesinden kalan bir sıkıntıydı. Yapılamadı. Bunu bir an önce gidermemiz lazım. Bu yolun yapılması lazım bizim için elzem bir konu dediğimizde başkanım derhal bütçeyi aldırarak hiçbir şey yapmadan burayı tamamlattı. İnşallah yeni projelerimiz olacak. Başkanım her zaman bizim arkamızda, hem il başkanımız hem başkanımız bizler yalnız bırakmadılar. Yeni yapılacak olan projelerimizle beraber bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Yine ben bilmeyenler için, kırsal mahallelerimiz uzak olduğu için çoğu vatandaşımız merkezde olanlar bilmiyordur. Geçen yıl Gürleyik Narlı arasında bir 13 kilometrelik asfalt çalışmamız vardı. Bu yıl yine o taraftan Elcik, Gürleyik, Bozbel, Taşbaşı mahalleleri muhtarlarımızdan gelen talep ve istek üzerine kırsal mahallelerimizde 17 kilometre sathi kaplama yapıyoruz. 2-3 gün önce başladı Gürleyik'ten. Şu anda Bozbel makasına geçti. Bir hafta içinde de orayı da tamamlamış olacağız. Tahminen 2-3 milyona yakın bir yatırım aldık yine. Bu tabii önceden Planlanmayan bir yatırımdı. Bütçede yoktu. Yine başkanımızla görüşmelerimiz sonucunda kırsal mahallelerdeki vatandaşlarımızın uzak olması sebebiyle gidip gelmekte zorlanıyorlardı. Biliyorsunuz mevcut hükümetin yıllardır bir sözü var. Her seçim döneminde Göcek Tüneli ücretsiz olacak. Dalaman Denizli yolu hayırlı olsun, başlıyoruz, açıyoruz diye her dönem afişleri de var, pankartları da var. Yayınlıyorlardı. Nitekim yapamadılar. Bunlar bize kısmet oldu, bize nasip oldu. İnşallah daha da güzelleştireceğiz. Eksiklerimiz var mı? Var. Ama başkanımla beraber gelecek dönemlerde tekrar başkanım inşallah aramızda olacak. Tekrar kendisini kazandıracağız 2024'te. Kalan hizmetlerimize de oradan devam edeceğiz. 15 kilometrelik yolun dediğim gibi Bozbeli makasındayız. Güzel bir çalışma oldu. Ben onun için de yine çok teşekkür ederim başkanıma. Çünkü dediğim gibi bu ekstra bir konuydu. Bütçede yoktu. Sadece gittik, görüştük, rica ettik. İşte muhtarlarım da burada. Bir kısmı sabah da yine görüştü. Sağ olsun kırmadı. Orayı da gündeme aldık. Yine içme suyuyla bazı sorunlarımız vardı. Bilenler bilmeyenler için ben kısa kısa bilgi vereyim. Aşağı yukarı herhalde bir 20 kilometreye yakın yeni hat çektik. Ben tam rakam bilmiyorum. Daha fazla da olabilir. Ama gittiğimiz her sorunla karşılan. Çünkü yıllar önce bizim belediyemizden yine rahmetli Musa Siva zamanında döşenen ilçemiz o zamanki döşenen su borularından su içiyordu. Bir kısmını döşedik. Yine yağmur giderleriyle ilgili sıkıntılarımız vardı. Çoğu yerde yağmur gideri hatlarımızı yani %45'ini tamamladık. Bütçemiz el verdiği sürece de başkanımızla istişare olarak bunları tamamlayacağız. Önümüzdeki günlerde bitireceğiz diyorum. Ben bu hizmetlerinden dolayı tekrar tekrar başkanıma teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadı. Her ne kadar belediyemiz olmasa da ilçe belediyesini kaybetsek de bize bunun eksikliğini hiçbir zaman hissettirmedi kendisi. Bizi bir sanki buradaki belediye, yani iktidarda biz varmışız gibi ne istediysek, ne halkımız için ne talep ettiysek olumlu konularda her zaman yanımızda oldu. İlçemiz olarak seçimlere önümüzde büyük bir seçim var. 2023 seçimleri. Çalışmalarımızı ekip arkadaşlarımızla beraber devam ediyoruz. İl başkanımız katkı sağlıyor. Parti meclis üyemiz Gizem Hanım zaman buldukça şehir dışı genel merkezin görevlendirmesiyle gittiği için her zaman aramızda olamıyor. Ama müsait zamanlarında bizlere destek oluyorlar. Ev ziyaretleri yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Sosyal medyadan da bizi takip ediyorsunuzdur. Site ziyaretlerine başladık. Aşağı yukarı bir aydır. Haftada bir gün veya iki gün müsait oldukça büyük sitelerden başladık başkanım. Toplanıyoruz sitenin ortasında derdi sıkıntı var mı onu soruyoruz. Yani biz aslında o istemeye de gitmiyoruz. Sohbet, tanışma. Çünkü biliyorsunuz ilçemiz en çok göç alan ilçelerden biri. 13 ilçede. Dışarıdan, İstanbul'dan, Ankara'dan yerleşen vatandaşlarımız çok. Bunların en büyük sorunumuz şunu anlatıyoruz. İkametgah sıkıntısı var. Buraya yerleşiyorlar ama ikametgahlarını aldırmıyorlar. Bunları rica ediyoruz kendilerinden. Gelen ailelerimiz, vatandaşlarımız genelde sosyal demokrat, bizim görüşümüze daha yakın, bizim görüşümüzden olan vatandaşlarımız. Ondan dolayı ikametgahlarını buraya aldırmalarını önemli arz ediyoruz. Bizim için önemli. Hem partimiz için önemli, hem belediyemiz için önemli. Yatırım gelmesi açısından. Çünkü biliyorsunuz ona göre belediyemiz de devletten yardım alıyor. 1 milyona göre para alıyoruz ama Muğla'da ne yazık ki 5 milyona hizmet ediyoruz. Belediyemiz de ister istemez bu noktada zorlanıyor. Bunu rica ediyoruz. Bizden ara ara talepler oluyor, işte Büyükşehir Belediye'mizden olsun veya Dalaman Belediyesi'nden de yapamadıkları talepler var. Ulaşamıyorlar çünkü belediyeye. Biz meclis üyeleri aracılığımızla onların sorunlarını, dileklerini belediyeye iletiyoruz. Biliyorsunuz Dalaman Belediyesi 3 yıl oldu. Az bir seçim, yani 20 ay kaldı yerel seçimlere de. Mevcut belediye seçimden önce 23 tane seçim vaadi vardı Dalaman'da. 23 tane seçim vaadinden şu anda sadece bir tanesini gerçekleştirebildiler. O da Kille Koyu. Onu da yine biz gerçekleştirmiş, yani kısmen saymıyoruz. Çocuğun doğumu bizde oldu. Bunlar sadece büyütüyor diyorum ben. Önceki dönem belediye başkanımız sağ olsun hizmetleriyle Kille Koyu'nu kazandırmıştı. Bunlar sadece üst yapıyla ilgili birkaç dokunuş yaptılar.
Başkanım, asfalt yapılıp değil hala yolda gidilmiyor oraya yani.
Evet, işte ilçe belediyesinin muhtesinde olan bir yol. 23 tane seçim vaadinden daha yani şöyle baktığımızda bir tanesini gerçekleştirebilmişler diyoruz. Diğerlerini biz ara ara sosyal medyada ve ekip arkadaşlarımızla beraber gündeme getiriyoruz. Bundan önce Günlüklük Park'ta bir proje vardı, hatırlarsınız. Belediye başkanı sosyal medyadan yayınlamıştı. 2022'nin Ocak ayında hayırlı olsun tüm vatandaşlarımıza. İşte günlük mesire alanı açıyoruz. Ev, bina fotoğrafları koydular. İşte projeyi bilenlerle 5 çayında buluşmak üzere diye bir kampanya başlatmışlardı. Biz geçtiğimiz aylarda Ocak ayından 6-7 ay geçmesine rağmen daha hiçbir etkinlik yok. Orada bir basın açıklaması yaptık arkadaşlarla. Biz 5 çayına geldik ama herhangi bir burada bir işlem göremedik. Ne olacak diye. Acel becel hemen bir proje çizdirdiler. Yine kaldı. Ama biz tabii bunların takipçisi olmaya devam edeceğiz. Yine bunda 2021 yıl önce bir mesajları vardı.
Kayacık bildiğimiz dalga kıranda çiftliğin içinde bir paylaşım yapmışlardı. İşte burayı kazandırdık. Cumhurbaşkanımıza, il başkanına, milletvekillerine AK Parti'nin teşekkür ediyorlardı. Aldık burayı, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diye. Biz o zaman hemen bunun akabinde Süleyman İl Başkanımıza konuyu ilettik. O da Süleyman Vekili görevlendirdi buraya sağ olsun. TİGEM Müdürü'yle görüştük. TİGEM Müdürü o zaman bize söylemişti. Biz dedi buğday tanesi kadar yer vermeyiz. Biz bunun üzerine mecliste bir soru önergesi verdik ama cevabını alamadık. Nitekim ki 15 gün içinde cevap vermek zorundalar. Şu anda herhalde 1,5 yıl oldu. Başkanım size de bakmıştık yerinde. Daha bir cevap alamadık. Son aldığımız tabii resmi değil, onlardan aldığımız duyumlara göre TİGEM şimdi oraya elverişsiz demişlerdi bunlar, AK Parti. TİGEM şimdi mısır ekmiş. Biz o zaman da söylemiştik. Burası elverişsiz değil. Burada bir rant var. Yine bir peşkeş çekilme olayı olacak diye. Ama dediğimiz gibi büyük ihtimalle o şekilde çıkacak. Çünkü hiçbir işlem yapamadılar. TİGEM yerini vermiyor şu anda. Uğraşıyorlar ama büyük ihtimal dediğimiz gibi sonuçla karşı karşıya geleceğiz. İlçemizdeki yine sıkıntıları an ve an takip etmeye devam edeceğiz. 2023'te tekrar 2023'te Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanlığını aldığımızda bütün hizmetlerimizi yine aynı ekip İl Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanımızın önderliğinde yatırımları biz getireceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bundan eminiz. Emin adımlarla da ilerliyoruz. Cumhurbaşkanlığını aldık, alacağız. Ülkede bir rahatlama olacak zaten. Herkes huzura, refaha kavuşacak. Bu yüzden bizden desteklerinizi esirgemeyin diyorum ben. Bir fikir olduğunda, herhangi bir bizim yapabileceğimiz bir konu olduğunda bize ulaşmanız yeterlidir. Biz de gerekirse hem belediyemize hem il başkanımıza bu konuları iletiriz. Her zaman birlik içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz diyorum. Ben bu konuda şey alayım. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı ve Deniz Hanım'a aslında vermek isterim. Bayan olduğu için başkanım müsaade ederseniz.
Tabii Deniz'e verin.
Deniz Başkanım. Teşekkür ederiz. Başkanım artık es geçtik diyelim. Size takdim ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. İlçemize vermiş olduğunuz için.
Herkese merhabalar. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bütün 13 ilçemizde olduğu gibi biz de Sayın Başkanımızın talimatlarıyla bu işi gerçekleştirdik.
Yani sizin katkılarınız çok büyük. Buraya geldikçe yer yer sizlerle de görüşüyoruz. Ben de kurumum adına gösterdiğiniz sabır ve iletişim ve koordinasyon dolayısıyla hepinize teker teker başkanımın nezdinde teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Belediye başkanım, ilçe başkanım, kadın kolları, gençlik kolları ve hiçbir zaman umudunu kaybetmeyen Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlar. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün bildiğiniz gibi Büyükşehir Belediye Başkanımız muhtarlarla bir toplantı yaptı. Onların isteklerini, neler yapıldı, neler yapılmadı bunlarla ilgili bir toplantıda buluştular. Herkes derdini dinledi. İkincisi de biz gelirken Dalaman'a çok güzel bir yol yapılmış. Bu yolun inşallah hep beraber açılışını yaparız. Belediye başkanım hiçbir ayrım yapmadan bütün ilçelerde yatırımını devam ediyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Zaten biz
Sanki Büyükşehir imarı onaylamıyor, imarla ilgili Büyükşehir veya belediye Dalaman'da değil diye burada bir ayak oyunu oynuyorlar. İmarla ilgili son durum, biz daha önce de itiraz etmiştik zaten. Belki takip etmişsinizdir meclis üyelerimizle beraber. Bu konuda usulsüzlükler var, yanlışlıklar var. Yanlışlıklar giderilirse biz evet vereceğimizi söylemiştik ama çoğunluk onlarda olduğu için biz hayır dememize rağmen geçirdiler. Büyükşehir Meclisi'nde Emin Bey, daire başkanımız inceliyor. Eksikleri onlara tespit ettirdi. Arkadaşlar şimdi orada çalışıyor. Büyük Dalaman Belediyesi'nin bir taşerona vermiş. O çalışmaları yaptı. En son aldığım Emin Bey'den bilgi Ekim Meclisi'nde, Dalaman Meclisi'ne tekrar gelecek. Eğer usulsüzlük, herhangi bir uygunsuzluk yok ise Kasım Meclisi'nde Büyükşehir'de görüşülüp Aralık'ta da Aralık Meclisi'nde onaylanacak. Yani buradan kamuoyunun aracılığıyla da tüm hemşehrilerimize duyuralım. Burada bir yanlışlık olmasın. Herhangi bir engelleme söz konusu değildir. Sadece teknik hatalardan diyebiliriz. Teknik hatalardan dolayı uzamıştır. Dalaman Belediyesi'nin yapmış olduğu düzeltmelerden sonra tekrar hem Dalaman hem Büyükşehir Meclisi'nden geçecektir. Bir de yine bazı arkadaşlarımız diyor ki işte Dalaman Belediyesi'ni kaybetti veya sokakta. İşte Büyükşehir yatırım yapmıyor. Zaten yatırımlarımızı anlattık. Yani bunu tek tek bir daha saymama gerek yok. Ama bizim belediyeyi kaybedip kaybetmememiz hiçbir söz konusu değildir. Ben biraz önce de söyledim. Biz sanki Dalaman Belediyesi bizdeymiş gibi daha fazla yatırım alıyoruz. Şu ana kadar biz, yani ben kendim göreve geldiğimden beri, 2019'dan beri yaklaşık rakamı tam bilmiyorum ama Evet, ben 70 falan diyecektim. 135 milyon ve 352 bin TL.
58 milyon da borç ödedik.
Evet.
Yani 135 milyon 352 bin lira Dalaman için harcama yaptık. Devam ediyor harcamamız. Şimdiye kadar olanı söylüyorum. Ama bunun içinde 58 milyon 658 lirada geçmişten kanalizasyon ve arıtmadan kalan borcu var, onu ödedik. Yani toplam olarak şey için, Dalaman için şimdiye kadar devam ediyor. 135,5 milyon liralık yatırım yaptık.
Teşekkür ederim başkanım. Şimdi bunu da buradan bilgilendirmiş olalım. <clears throat> Ben sözü parti meclis üyemiz Avukat Gizem Hanım'a vermek istiyorum.
Teşekkürler başkanım. Sayın İl Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe başkanım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimiz ve çok değerli parti ailem, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde ülkemizin dört bir yanını il il geziyoruz, vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Onları dinliyoruz, partimizin çözüm önerilerini anlatıyoruz. Bundan çok daha önceki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili bir algı ortaya konulmaya çalışıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de her yere gidemez, bir Sivas'ın ötesine geçemez diyenlere inat, biz bugün Türkiye'nin dört bir yanında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her gittiğimiz yerde vatandaşla konuştuğumuzda duyduğumuz iki temel sorun var. Birincisi adalet, ikincisi ekonomi. Türkiye'nin her yerinde adalet ve ekonomiyle ilgili süreç tüm vatandaşları etkilemekte. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında, Millet İttifakı ile olan iktidarında söz veriyoruz. Buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Bu ülkeye adaleti getireceğiz. Ekonomimizde çözüm önerilerimiz mevcut. Biraz önce il başkanımız ifade etti. Bu çözüm önerilerinin ev ev, sokak sokak birebir iletişim kurularak anlatılması büyük önem arz ediyor. Çünkü önümüzde çok kritik bir seçim süreci var. Bu seçim süreci demokrasiye, hukuka, adalete inananlar ve savunanlar ile bunun karşısında duranlar arasında geçecek bir seçim olacak.